Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Evet, Safranbolu'nun en güzel konağındayız. Özata Konakları. Köy içinde Değirmenbaşı'nda Özata Konakları bir süredir kapalıydı ve tekrar vatandaşlara, müşterilerine, halkına, nezih müşterilerine kapılar açtı. Yanımda evet Özata ailesi, Mustafa Özata ve Hülya Özata var. Bir farkındalık oluşturdular ve bu farkındalığı konuşacağız. Evet e, Sayın Özata, e, çok eski ve çok nezih bir konak burası.
Evet.
Özata Konakları. Bilmeyen yoktur.
Evet.
Bu, buralı olup da Karabük Safranbolu olup da bilmeyen yoktur.
Evet.
Bir süredir kapalıydı, kapalıydı ve ciddi bir tadilattan sonra, daha doğrusu restoreden sonra e, kapılarınızı açtınız.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi önce hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Evet.
Yaklaşık üç aydır e, işte daha güzel bir ortam oluşturmak adına e, beraber çalıştık Hülya Hanım'la.
Evet.
Birkaç gündür de aslında daha işlerimiz tam bitmedi. Göreceksiniz yani çatı, çatı işi bile bugün tamamlandı en son. Ee, sağ olsun dostlarımız bizi yalnız bırakmadı. İnşallah biz de onlara layık olmaya çalışacağız.
Evet. Evet, e, derler Özata Konakları'nın, Özata Restorant'ın mezeleri nasıl oluyor? Ben de diyorum ki gidin bir bakın Hülya Hanım'ın mezelerine, bir farkındalığı görün. Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Safranbolu'ya güzel bir restoran kazandırdınız. Bir e, Özata Konakları'nı tekrar kazandırdınız. Neler söyleyeceksiniz Hülya Hanım?
Valla benim bir şey söylemem hiçbir şey değiştireceğine inanmıyorum. Ben herkesin gelip tatmasını istiyorum. Anca öyle. Benim konuşmam bir şey değil.
Yani öğrenmiş politika.
<laughs> Evet.
<laughs> Herkes, herkesin konuşması lazım.
Evet.
Bence gelip denesinler.
Denesinler diyorsunuz. Evet.
Denesinler, evet, aynen öyle.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.